Yardımcısının torpiline aracılık ettikleri, ettikleri dahil yazılı sınavlarda düşük puan aldığı halde mülakatta başarılı sayılanların çokluğunda anlaşılmaktadır.
Torpilliye değil, hak edene kadro.
Torpilliye değil, hak edene kadro. Değerli basın emekçileri, bizler Büro Emekçiler Sendikası olarak mülakat uygulanmasının emek hırsızlığı olduğunu, kamusal hizmetlerin yerine getirilmesinde liyakat, kariyer ilişkisini ortadan kaldırıldığını, kamusal hizmetleri niteliksiz hale getirdiğini biliyoruz. Bu nedenle mülakat uygulamasına başından beri karşı çıktık. Kamuda ilk işi, işe girişler dahil görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarında mülakatın kaldırılması için idari yargıda davalar açtık. Siyasi partilerle görüşmeler gerçekleştirdik. Yasal düzenlemeler için önerilerde bulunduk. Diğer tarafta iş yerlerimizin önünde ve alanlarda basın açıklamaları yaparak teşhir etmeye devam ettik ve devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, bir kez daha altını kalın çizgilerle çizerek söylüyoruz. Kamusal görev ve ünvanlar hiç kimsenin ve hiç partinin mülkiyetinde değildir. Kamusal hizmet ve ünvanlar toplumun ortak anayasal hakkıdır. Bu sınav ve mülakatların toplumun bütün kesimlerine açık ve eşit olması gerekmektedir. Hak edenin kamusal hizmette görev aldığı liyakat esasına göre kariyer yaparak yükselmenin temel olarak benimsendiği, dolayısıyla bakan, bakan yardımcıları ve yüksek bürokratların aracılık etmediği, edemediği adil bir sınav hakkı için mücadele etmeye devam edeceğiz. Kamuoyuyla paylaşıyoruz. Mülakat kaldırılsın. Çünkü mülakat ekmek, emek hırsızlığıdır. Mülakat niteliksiz kamu hizmetidir. Mülakat eksik istihdamdır. Mülakat baskı aracıdır. Mülakat say- siyasal ayrımcılıktır. Mülakat iş, iş barışının bozulmasıdır. Mülakat genç kamu emekçilerin önünde engeldir. Müla, mülakat siyasal ayrımcılıktır. Mülakat psikoloji baskı ve mobbing aracıdır. Mülakat hak yemektir. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın BES, yaşasın KESK. Şöyle.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe
kazanacağız.